Merhaba, ben Eser Cihan. Bugün size yaptığım proje hakkında bazı bilgiler sunacağım. Full stack olarak C Sharp, M S S Q L ve LINQ kullanarak yaptığım Database Driven Entity Framework Code First M V C nokta net Core altı web uygulaması olan bu projenin konusu bir bayan giyim e-ticaret sitesidir. Backend ve frontend modülleri bulunmaktadır. Şimdi frontend modülünü inceleyeceğiz. Frontend modülünde giriş ekranında sayfamızın header olarak linklerinin eklenebileceği sosyal medya hesapları bölümü ve sonradan eklenebilecek üye girişi ve üye olma bölümü ve sonradan eklenebilecek sepet bölümü bulunmaktadır. Ayrıca şu anda kullanılabilen ana sayfa, hakkımızda ve giyim navigasyonu ve ana sayfaya dönüş için tıklanarak kullanılabilecek logo da bulunmaktadır. Ana sayfanın içerik kısmında sitemize en son eklenen yani yeni ürünlerin bir kısmı görünmektedir. Ana sayfamızın footer kısmında ise firmamızın iletişim bilgileri, kabul ettiği ödeme yöntemleri yer almaktadır. Ana sayfada çıkan herhangi bir ürüne tıkladığımızda seçtiğimiz ürünün detayları yani ürünün adı, ürünün fiyatı ve ürün açıklaması önümüze gelmektedir. Sayfanın aşağısına indiğimizde seçtiğimiz ürün kategorisine ait diğer ürünler de bunlar da ilginizi çekebilir başlığı altında listelenmektedir. Ana sayfada geri gelmek için sol üstteki logoya veya bu iki ana sayfa bölümüne tıklanılabilir. Header kısmında bulunan giyim navigasyonu sayesinde belli bir kategoriyi veya üst kategoriyi seçerek ürünlere ulaşmak mümkündür. Ayrıca arama işaretine basıp istediğimiz kelimeyi yazarak o kelimeyi içeren ürünleri de listeleyebilmekteyiz. Hakkımızda bölümüne tıklayarak sitemizle ilgili bilgi almak da mümkündür. Backend modülüne geçmeden önce az önce bahsettiğim arama bölümü ve giyim navigasyonuna bir bakalım. Arama bölümüne örneğin renk adı olarak beyaz yazıp arattığımda beyaz renkli ürünler, siyah yazıp arattığımda siyah renkli ürünler gelmektedir. Giyim navigasyonunda dış giyim ana kategorisine tıkladığımda dış giyim ana kategorisi altında bulunan bütün ürünler sıralanmaktadır. Giyim navigasyonunun alt kategorilerinden olan gömleğe tıkladığımda üç farklı gömlek listelenmektedir. Dilerseniz şimdi backend modülünü inceleyelim. Backend modülüne yalnızca adminler web sitemizin adresinin sonuna slash işareti ekleyip admin home yazarak girdiğinde ulaşabiliyor.
Çıkan bu sayfada admin için bir giriş bölümü bulunuyor. Kayıtlı bir adminin e-posta ve şifresini girerek admin paneline ulaşmış bulunuyoruz. Bu panelde side menu üzerinde adminin müdahale edebileceği kısımlar bulunuyor. Bunlar ana kategoriler, kategoriler ve giysi olarak üç bölümdedir. Her bir bölümde detay, düzenle ve sil kısımları bulunmaktadır. Şimdi admin yetkimizi kullanarak yeni bir giysiyi siteye ekleyeceğiz. Bunun için artı işaretine tıklıyoruz ve ürün bilgilerini girip ekle tuşuna basıyoruz. Bunun ardından ürünün fotoğrafını projemize dahil ediyoruz. Şimdi backend modülünden frontend modülüne geçerek veri tabanına yeni girdiğimiz giysinin ana sayfada görünüp görünmediğine bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kaydettiğimiz giysi yeni ürünler bölümünde gözükmekte. Yine giyim navigasyonundan gömlek bölümüne tıkladığımızda veri tabanında kayıtlı olan üç ürünün dörde çıktığını görmekteyiz. Proje anlatımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.